Brush yaptıktan sonra buraya gelecektir. Bunları deneme de olarak yapmıştım. Yazdığınız yer buraya gelecektir. Bundan sonra ayarlamaları yaptım. Array plane rect diyoruz. Random demir random yaparsanız böyle oluyor zaten, göreceksinizdir random yaptığınız zaman. Niye dondu böyle? Random yaptığınız zaman böyle kendi random işaretleyecek. Ondan kapatıyoruz. Rect işaretliyoruz. Buradan space diyoruz. Spacing de boşluğu, aradaki boşluğu arttıracaktır. Yani şimdi bir arttırırsak bakın aradaki boşluğu arttıracaktır. Bunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Biraz daha arttıralım. Tamam. Ve Blaze Stroke'u açıp en aktif faktörü en düşüğe getirirseniz şöyle peşinizden daha kolay iz bırakacaktır. Bakın. Diğer türlü zor oluyor. Direkt geldiği için. Eğer benim olduğu gibi böyle yan yan yaparsa buradan Angle'dan derece ayarını yaparsanız düzelecektir. Şöyle şuradan bakalım nasıl olacak. Biraz da yukarıdan başlayalım. Ve bir seviye daha yükselttim. 6'ya çıkardım. O yüzden 5 milyon poligon oldu. Daha fazla ayrıntı olsun diye. Şuradan şöyle başlayalım. Parmak nasıl? Bakalım bir. Direkt devam ediyor aslında onu. Devam edip yapabiliriz. Olmadı. Aşağı kadar yapalım. Dur arttırırsak. Biraz azaltalım.
Tamam. Buradan da şöyle geriden başlıyor. Olmadı. Tamam. Üst taraf şurayı da yapalım. Biraz daha yapalım. Tamam. Şimdi şu iç tarafı da yapalım. Düzgünce devam edelim. Burası yamuk. Elle şöyle düzeltelim. Tamam. Şimdi buradan iç taraftan yapalım. Olmadı. Dediğim gibi olmuyor. Üst taraftan. Tamam. Böyle boş kalan yerlere manuel olarak hemen yapabiliriz.
Tamam. Gerek bile yok. <clears throat> Tamam. Biliriz. Ön taraf biraz yukarı kalkabilir. Buradan line'ı kapatıyorum. Space'ten. Burası şöyle hafiften doğru kalkabilir. Buraları şöyle arttıralım. Başka yapılacak şey kalmadı. Buraya da yani eklesek fena olmaz. Hı, tamam. Tekrardan buraları biraz daha kıstıralım. Daha iyi gözüksün diye. Biraz da uç kısmı arttırırsak. Şimdi buna texture ekleyelim. Ve baş parmağı bitirelim. Daha detay da verebiliriz. Belki en son modeli bitirdiğimizde tekrar ince ayrıntılara gireriz. Böyle bir şey yapsak nasıl olur? Evet. Burayı biraz daha şöyle iyi olmadı.
Biraz da içeri doğru olsun diye. Dikiş olduğu yerde biraz daha içe doğru bir görüntü oluşur. O yüzden bunu yapıyorum ben. Lineer yapsak olur. Bozulma oldu mu? Fazla bastırmamak lazım. Tamam. Buraları bir alalım. Ayrıntıları en sonda verebiliriz. Şimdi texture ekleyelim.